Cevap ver. Ecib anil es'iletil atiye. Aşağıdaki sorulara cevap ver diyoruz. Aşağıdaki kelimelerden hangileri ismi fail değildir? Habitun. Fail kalıbında değil mi? Mansur. Evet, bu ismi fail kalıbında değil. İlaveli babların kalıbı da mimli gelir başa ama mu'lu gelir. Bu da m'li geldiğine göre bu da ismi fail değil. Yukatilune, bu da ismi fail değil. Muzari fiil. Rakiun, raki' fail kalıbında sondaki vav ve nun da cemi belirtmiş oluyor. Rakiun ismi fail kalıbının cemisi. Kebira ismi fail kalıbında değil. El haşi' haşi' kelimesinin başına el gelmiş. Tabii ki ismi failin başına el gelebilir. Adı üstünde isim olduğu için. Haşi' de ismi fail. Birinci harften sonra elif gelmiş. İkinci harfi esreli olmuş. Musaddikan, evet, bu da ismi fail olup olmadığını anlamak için mu'dan başka başa gelen ilaveli bablardaki e, ismi faillerin muzarisinden muzara harf atılıp mu getiriliyor idi. Ama orta harfinin harekesi kesr olması gerekiyor. Evet, kesralı. Öyleyse ismi fail. Mülâkin. Yine burada da mu gelmiş ve orta harfin harekesi bu burada kaftır aslında. Mülâki sonu y'lidir. Y düşmüş. E, orta harfin harekesi de kesralı gelmiş. Bu da ismi fail. İkinci sorumuz, aşağıdaki fiillerden hangisi infial babındandır? İnfial babından olacak. Telbisu, infiale, yen feilü. Evet, bu uymuyor. Ekimu uymuyor. E, yen fetihu. Evet, in fetaha yen fetihu. Bu infial babından. İntekale. Evet, başında in var. Acaba infial babından mı diye aklımıza geliyor ama hemen bakıyoruz ki bir de T var. N ve T yan yana gelirse bu bab infial babı değil, iftial babıdır. Bunu unutmuyoruz. Tensevne, bu da infial babıyla ilgisi yok. Tefazzal, fazzaltukum, bu da infial babından değil. Hangisi dediğinde bir tek in fetaha yen fetihu infial babından olan kelimemiz bu. Aşağıdaki fiillerden hangisi iftial babındandır? İftial babından olanı arıyoruz. Hemen e, iftial babından olduğuna göre ikinci, birinci harfle ikinci harf arasında bir T arayacağız. Burada yok. Burada yok. Evet, burada var. Besemeden ibteseme.
Bu iftial babından. Burada yok, burada yok ve burada yok. Aşağıdaki fiillerden hangisi ifilal babından değildir? He, iftial, ifilal babından olanı değil de olmayanı arıyoruz. Hangisi değil? İhmerra, bir kere ifilal babında son harflerinin şeddeli olması gerekiyor. Mazi ve muzari'de. Mastarında ise iki harfin aynı olması, arada bir elif olması gerekiyor. Bunların hepsi doğru. İsferrat. Evet. Fiilimizin çekimine bir T eki gelmiş ama son harfi yine şeddeli bir şekilde gelmiş. İsferra. İnkişaf derken bu e, ifilal babıyla ilgisi yok. Hangi bab bu? İnli bir bab. İn fial babı. İnfiale benziyor. Dolayısıyla doğru cevabımız inkişaf olacak. Aşağıdaki kelimelerin anlamlarını hatırlıyor musunuz? İctema'a toplandı demekti. Cema'a topladı. İctema'a olunca iftial babından toplandı. Ragaden bol bol anlamına geliyordu. La tekraba, la tekrab, la tekraba. İkiniz yaklaşmayın demek. Takta'une kesiyorlar anlamına geliyordu. Yudillu dalalette bırakır veya saptırır anlamına geliyor. Allah için kullandığımızda Allah dalalette bırakır diyoruz, saptırır demiyoruz. Müteşabihen birbirine benzer demek. Tefaul e, babı henüz görmediğimiz iki harf ilaveli bablardan e, en sonda kalan tefaul ve tefeül bablarından birisi bu da. Birbirine benzer anlamında. İsmi fail yapmak için ne yapıyoruz? İsmi fail yapmak için birinci harfle e, ikinci harfin arasına elif getiriyoruz. İkinci harfin harekesini esre yapıyoruz. İki harf ilaveli kaç bab vardır? Beş bab vardır. Renk ve sakatlıkları fiil haline getirmek için hangi babı kullanırız? İf, i, lal babını. İf, alle, yef, allü, if, ilal babını kullanırız.